Baba biz nereye geldik?
La oğlum Siraç, bilmiyorum ki biz okuldayız herhalde. Bir okulda ve içtima alanı burada. İstiklal Marşı söyleyeceğiz galiba, değil mi?
Evet.
Aynen.
Dans yarışması olur mu hocam?
Lan bunlar nasıl öğretmen yalnız, kafasında işaretler var. Hepsi pembe pembe giymiş ve yüzleri gözleri görükmüyor.
Evet.
Ne oğlum?
Baba bu kareler ne söyleyeyim mi?
Kareler bilmiyorum oğlum.
Bu onlar başkan.
Başkan veya yönetici. Biz şimdi Netflix'in yine bu ünlü dizisi Squid Game'in Roblox oyununu oynayacağız.
Yönetici, evet.
Siraç'la beraber bu versiyonu Siraç buldu. Ben de oynayalım dedim. Yine aynı sistem. İlk oyun ve yeşilde geç, kırmızıda dur. Trafik ışıkları gibi. 2 dakikamız var. 2 dakika içinde karşıya ulaşmamız lazım.
Niye turuncu yok?
Ya aynen bu oğlum, trafik ışığı değil.
<laughs>
Yeşilde geçeceğiz. Kırmızı dediği anda veya şarkı bittiği anda duracağız. Eğer hareket edersek yukarıdaki var mı burada silahlar?
Yok.
Ha, bu versiyonda göstermiyor. Yukarıdan bizi vuruyorlar. Şimdi,
Yukarıdan değil de gözünde bir şey var öyle dang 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 şak şak şak.
aynen dizide öyle o karı vız dönüyor, kafası görüyor. Aa sen de ne diyor?
Aha bu öldürdü şak.
Bu pesk. Pes düzgünce ismi de yok. Yaren 1331K hareket etti, geber diyor, öldürüyor. Şimdi başlayacağız. Aklık oldu demin. Tekrardan buraya geldik. Durdum. Garanticiyim. Aha öldü öldü öldü. Ha salak ha. Ha gerizekalı.
O hızlandı.
Durdum. Aa bilgisayar kafa gitti, geberdi. Oy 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 oy. Aa, öndeki adam da mimikten kalma ha.
Hangisi be?
Şu beyaz. Hiç kimse ölmedi dedi. Aa gitti biri. Aa geri döndü. Olduğu yerde yavaşladı ama Siraç. Biri öldü. Hem en ön sıradaki öldü. Okumago geliyorum lo. Hop.
Baba gelme, senin gözünden bir vurur ölürsün. <laughs>
Tamam. Sen önde misin Sıra?
Yok, çok önde değilim. Senin arkandayım biraz.
Tamam oğlum. Acele etme. Durdum.
Ah, çok çok korkuyorum.
Aha. Aman aman. Sıraç. Aynen. Aa yavaş okuyor, geç gari. Tamam Sıraç. Sakın geçme kırmızı çizgiyi.
Geçtim.
Tamam. Oh. Burada 4-5 tane. Ana. Niye giriyorsun?
Buraya nasıl çıkıyorlar ya?
Niye girerler ki? Niye girerler ki? Ölmek mi istiyorsunuz? Baba baba Arap kıza bak. Ha öldü la biri daha.
Nasıl çıkıyorlar lan?
Bu korsan baba gelsin. Korsan. Gel lan. Oğlum mal gibi durma.
O korsan değil anne anne. Korsan anneleri.
Lan. Şş, mal gibi durma.
Ama Goose. Yo, Squid Game.
Ey Allah'ım ya.
Adam
Ha salaklara, ha gerizekalılara bak ya.
salak.
Çıkma Sıraç sen.
Ben çıkmıyorum ki, izliyorum.
Tamam.
Dur baba, gel gel yanıma gel. Mısır patlatalım da izleyelim ölüşlerini.
Among Us diyor salak. İnşallah yanamaz. İnşallah giremezsin. Oh beter ol gerizekalı. Oh. İyi olmuş. Değil mi? Geçtik, ilk oyunu kazandık.
İkinci oyun.
Paracıklar. Oo 3900 lira. 3900 dolar bizde. Sıraç ikinci oyun. Kurabiyeleri keseceğiz.
Herhalde o. Ben onda iyiyim ya.
Bakalım bunda nasıl?
Ben onda iyiyim.
Geçebiliyor musun?
Evet, tabletten biraz yapmıştım.
İyi bakalım bir de bir
Ama sürekli böyle başka yere dokunduğum için kırıldı ve kafamı böyle dang diye sıktılar.
sıkarlar tabii. Şimdi şey yapacaksın. Yani
Başımızda böyle diye bekliyorlar. Silah tutuyorlar.
oğlum o zaman insan heyecanlanır, yapamaz ya.
<laughs> Böyle dang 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 tar diye tarıyorlar kafanda.
Dur dur.
Kafanda kelle paça yapıyorlar.
Evet.
<laughs> Aa bak iki yanımızda kız var.
Bu sanki ben bunu aynı.
Onlara da birinde evlenelim. <laughs>
Ama annen duymasın oğlum, beni gebertir o zaman ya.
Hayır ben sen değil.
Benim Tamam.
Hangisi?
Oğlum arkadaki şu kuru bacaklı şeyi sana ayarlayalım bak. Kulaklar uzun.
<laughs> Yok yok.
Tamam hadi. Bu oyun başka yalnız ha.
Ne yazıyor?
İlk defa oynayacağım Sıraç. Aha.
Anam.
Bana gelmedi.
Bana geldi.
Aa bana gelmedi.
Çok heyecanlıyım. Lan. Tam kaçırmıyorum.
Aa bana gelmedi Sıraç.
O zaman sen dolaş. <gasps> Kırılıyor.
Dikkatli. Dikkatli. Tamam dikkatli yap. Oğlum. Heh. Daha saniyen var. Çok yavaş yap. Allah Allah.
Ya niye geçmiyorsun? Ya geçmiyor. Çıldıracağım.
Yapamamışsındır oğlum.
Of. Geçmiyor, geçmiyor ya.
Ben var ya, ben herhalde direkt ben geçtim.
Salak geçmiyor.
<laughs> Olabilir oğlum ya.
Salak.
Mouse'un da biraz eski ya, belki ondan da olabilir. Belki ben de geçemeyeceğim şimdi. Benim önüme gelmedi şey. Ha ben geçtim Sıraç. Üçüncü oyuna geçtim ben. 6100 dolar oldu.
İnşallah sen kazanırsın.
İnşallah babam bir deneyelim. Bir belki win yazdırırız.
Baba en sondakini sadece hatırlıyorum. Böyle en sonunda bütün ölüleri gösteriyordu. Orada Can'ın oğlunu da gösterecek.
Ha. Aa bak samuray da geçmiş bak.
Can'ın oğlunu da böyle ban ban vurdular.
Nereye gidiyor lan? La bunlar nereye gidiyor?
Baba
Nereye gidiyorsunuz lan? İş mi çeviriyorsunuz? Ha tamam. İş çeviriyorlar.
Baba ölme ha, git.
Tamam babacım ölmüyorum. Ha geldik.
İnşallah sen kazanırsın baba.
Ne oldu?
Baba burada öldüreceksin adamları. Vuracaksın böyle kırbacı. Vuracaksın böyle kırbacı. Bak biri geldi bir.
Aha.
Vuracaksın adamları, öldüreceksin. Saklan saklan sen.
Ay saklanayım ben en iyisi.
Dur lan.
Bak şansına bu mod geldi. Bu mod çünkü çok... Lan geliyor.
Lan lan öldürürüm vallahi. Aha öldürdüm vallahi. Aha gebertirim vallahi bak.
Öldüremedim. Bak adam gelirse şapla vur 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 vur, tamam mı?
Tamam tamam babam. Buralarda geziniyorum. Ha dur şu üst kata çıkayım. Çık lan. Çık. Çık. Çık.
Bak bir tane zıpla sonra da yürü.
Çıkamıyorum. Çık. Heh.
Bir tane zıpla yürü.
Ha tamam aferin ulan oğlum söylesene.
Tamam buradan gelenleri döv.
Aa ben tamam 55 saniye. Gelme lan.
Oha elinde bıçak var.
Sıraç dur dur dur.
Murder Mystery'den çalmışlar.
Aynen. Gelmeyin lan var ya bu yatak benim arkadaş. Geleni keserim. O bayağı da adam kaldı ha. Oğlum bak gelme akıllıca adam bak. Adamsın adam gibi dur.
Evet.
Adam gibi dur. Tamam.
Babamı yaklaşarsa sonun böyle toz olursun.
Ha. Vallahi keserim ki. Gelen yok. Şimdi 29 saniye daha dayanırsam bir üst tura daha çıkıyoruz.
Hadi baba baba.
Aha geliyor geliyor geliyor.
Aa geliyor, döv döv döv.
Lan lan lan.
Lan.
Lan lan lan. Kaç. Bıçağı kaçtırdım. Kaç. Dur. Hop.
Bir tane zıpla yürü.
Dur.
Önden bir tane zıpla yürü.
Zıpla. Tamam yürüdüm. Tamam oğlum tamam. 13 saniye kaldı.
Gelmeyin lan buraya.
Gelmeyin oğlum.
Bak o oradan atlayacak, seni öldürecek.
Sen adamsın lan. Adamsın sen bak. Ha, geliyor. İnşallah birbirinizi öldürsünüz lan.
Gelmeyin lan babama.
Tamam lan tamam. Ha geçtik sıraç.
Aa sıfır. Geçti.
Tamam. Bir üçüncü oyunda geç.
Aferin koçuma, aferin. Benim için kazandın. <laughs> Bir paraya bakayım mı?
Lan.
699.
699 değil. 6900 o.
6900.
Dördüncü oyuna geçtik ya lan Sıraç.
Baba sen o gülüşünü kurban olayım. Benim için kazan. Paraları bana ver yücüt.
Aa, tamam babacığım bak.
Bana Robux verirse bir tanesi bile bana ver.
Aa.
Onda bu.
Aa, dördüncü oyuna haydi bakalım. Dördüncü oyun ne?
Baba.
Eyvah eyvah bunu geçemeyiz Sıraç.
Baba.
Aa bu ip çekme.
Evet.
Nasıl ki?
Otoklikini aç baba.
O ne demek?
Otoklikini.
Nereden açacağız?
Bilmiyorum.
Dur neyse ya. Ben tamam.
Böyle mouse'u sürekli tıkla.
Oyun başlasın.
O yanlarda open yazarsa ona tıkla.
Dur bakayım bilmiyorum.
Niye çünkü söyleyeyim mi?
Change position diyor. Dur bakayım. Bir dakika bilmiyorum babam ya. Basacağız ya bakalım nasıl basacağız.
Bak yanlarda build falan bir şey yazarsa onlara tıkla.
He.
Onlardan çekiyorsun.
Tamam.
Ya yoksa mouse'a tıklayacak. Yoksa.
Tamam bakacağım şimdi nereye basacağız. Sürekli buton diyor. Bir şeye basacağız. Onu da öğreneceğiz. Değil mi lan? Aha.
Aa bul.
Aa.
Y B Y, X Y Y X X.
Dur. Allah. Allah. Çekiyorum. Bir tane kaçırdım.
Babam bak klavyeden yap, klavyeden.
Oğlum klavyeden değil o şeyden. Neydi o? Joystick'ten. Aklıma da gelmedi. Dur Sıraç. Lan bu adamlar niye gelmiyor? Hadi lan çekiyorlar lan bizi. Çekiyorlar lan. Hadi. Allah. Allah.
Baba onları çekince adamlar aşağı düşüp ölüyorlar da. Bizim takım mal mı?
Allah biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz Sıraç biz gidiyoruz. Biz gidiyoruz.
Sizin takım mal mı?
Mal. Mal. Ay geliyor. Biraz geri çektik sanki.
Harbi biraz gevşettiniz.
Ama yine çekiyorlar. Yine çekiyor. Biz büyük ihtimal gittik Sıraç. Biz büyük ihtimal gittik. Gidiyoruz lan. Lan gidiyoruz lan. Lan bir durun lan. Çekmeyin lan. Lan hepsine basıyorum ama.
Lan salaklar yapsanıza.
Lan gerizekalılar gebereceğiz lan. Lan gebereceğiz lan. Lan lan lan.
Hani salak yapmıyorsa o mal.
Lan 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 lan.
Bak en çok babam çalışıyor.
Ay vallahi var ya çok yoruldum lan. Ay. Gel gel. Oğlum düşeceksek düşelim hadi lan. Vallahi bıktım ha. Bu ne işkencedir. Oğlum adamlar nerede lan?
Baba sizin takım yapmıyor.
Aynen bizim takım yapmıyor oğlum ya. Bizim takım yapmıyor ya. Baya baya yaklaştık. Gidiyoruz gidiyoruz oğlum. Gidiyoruz. Geçmiş olsun gidiyoruz.
Orada bu çok kişi var. Sizden fazla kişi var.
Nasıl orada fazla kişi var lan?
Bak.
Aa gitti lan. Ben nasıl tek başıma çek? Ah öldük be.
Bak.
Adamlar bizi çekti attırıverdi ya. Çe. Bitti. Yenildik. Olsun. Buraya kadar geldik yine iyidir. Dördüncü oyuna kadar geldik. O da iyidir değil mi Sıraç?
Evet.
Evet, siz de bizle beraber oynamak istiyorsanız ya Discord'a gelin ya yorumlarda yazın. Siz de eğer oyun öneriniz varsa da sizle de beraber oynayabiliriz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.